Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına daha. Salı ve çarşamba ikisini birleştirerek tek video hazırladım. Doğru dürüst maç yok zaten. Şampiyonlar Ligi maçları hazırladım. Özellikle de Galatasaray temsilcimize başarılar dileyerek başlayalım. Önce hafta sonu neler yaptık? Biraz onlardan kısa kısa bahsedeyim. Cumartesi kötü bir gün olmuştu. Çünkü maçların birçoğu ters bitti. Ee, bizim yüzümüzü güldüren bir tane ücretsiz Telegram grubumuzda bir kupon paylaşmıştım. Videoya gelen beğeniler ve izlenme sayılarına göre bir tane kupon paylaşmıştım. O başarılı oldu. Hangisiydi o? Lübeck Ayva maçı karşılıklı gol var. Ver Freiburg maçı karşılıklı gol var ve iki buçuk üst. O başarılı oldu. Ücretli grupta da vermiş olduğum yurt dışı kuponumuz ve bir tane de düşük misyonerden bir kuponumuz başarılı oldu. Ve canlılardan da biz daha sonra toparladık. Ee, hiç de fena değildik cumartesi günü canlılarda. Kuponlar olmadı ama canlılarda toparladık arkadaşlar. Ee, size korner olarak önerdiğim Osnabrück maçı maalesef dokuz kornerde kaldı. Bizim e, iddia üst yönetimi dokuz buçuk açmıştı. dokuz kornerde kaldı. Arsenal günün bombasıydı. Fulham'a karşı ilk yarıdan birinci dakikada gol yedi. İlk yarıyı mağlup kapattı. Daha sonra maçı iki bire çevirdi ama sonradan Fulham seksen sekizinci dakikada doğru hatırlıyorsam maçı iki iki bitirdi ve tüm dünyayı böylece yanıltmış oldular. Celtic maçı başlı başına bir felaketti. sıfır sıfır bitti. Yani inanılamayacak bir derecede. Maçı da ben ara ara izledim. Maalesef söylenecek çok fazla bir şey yok. Çünkü söylersem burada kötü olacak. Yani Celtic maçı sıfır sıfır bitmesi bana göre mucizeydi. Ki o mucize de gerçekleşti. Ne demek istediğimi anladınız herhalde. Zürih S T Gallen maçı karşılıklı gol var demiştim ara bahsimiz. Karşılıklı golümüz geldi. bir birde bitti maç. Ee, Servet maçı Servet perişan etti herkesi. Herkes Servet'in kazanacağını ve maçın en az iki tane atarak kazanacağını söylemiş, düşünüyordu ve diğer tüm yayıncı arkadaşlar da aynı şekilde yorumları yaptılar. Fakat dört bir mağlup oldu. Biz orada sadece Servet'in iki buçuk üstünü almıştık. Mönchengladbach Bayer Leverkusen maçı tam bir felaketti. iki buçuk üstler, üç buçuk üstler, karşılıklı goller, biz de iki buçuk üst almıştık. Fakat maalesef maç bir sıfır bitti. Şey, özür dilerim, üç sıfır bitti. Ee, Hannover Hamburg maçıydı o. Az önce yanlış söyledim. Hannover Hamburg maçıydı. bir yirmi iki gibi bir oran açılmıştı iki buçuk üstte. Herkes iki buçuk üst, üç buçuk üst, karşılıklı gollar ve üst havalarda uçuştu. Maalesef maç bir sıfır bitti.
Sağlık olsun. Cumartesiyi kapattık. Pazar günü güzel bir gündü. <coughs> Güzel bir gündü. Tek yanıldığımız Manchester City'ydi. Onda da maalesef City ilk yarı penaltı kaçırdı. İkinci yarı bir sıfır öne geçti ve maalesef maçı da izledim. Dalga geçer gibi oyun oynadılar. Sheffield United zaten olsa biz bunları çok rahat yeneriz diye dalga geçer gibi oyun oynadılar. Ee, sonlara doğru bir tane gol yediler. bir bir oldu. Hemen o üzerine bastırarak maçı iki bir çevirdi ve maçı da öyle bitirdi. Biz maalesef iki buçuk üst almamıştık maça. Handikaplı kazananını almıştık. bir otuz altı orandan maalesef olmadı. Keşke iki buçuk üst deyip geçseydik. En güzel maçlardan bir tanesi de benim kendi ligimden, Norveç liginden Jerv Brann karşılıklı gol, iki buçuk üst, üç buçuk üst ne dediysek geldi. Her iki yarıda gol ne dediysek geldi arkadaşlar. Aynı şekilde <coughs> Asenam da beni yanıltmadı. Orada da aynı şekilde söylemiştim. Karşılıklı gol iki buçuk üst, üç buçuk üst. Her iki yarıda gol olur. Maçı Asena üç bir kazandı. Maalesef Asena maçında da skoru bilen çıkmadı arkadaşlar. Bayern Münih maçında ilk yarı bir buçuk üst demiştik. Ev sahibi üç tane atar demiştik. Maç üç buçuk üste taşınır. Ee, ev sahibi her iki yarıda kazanır demiştik. Maalesef Augsburg ikinci yarıda gol bulunca her iki yarıda kazanamadı. Ama bir ve üç buçuk üst, üç buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst. Bunda da başarılı olduk diye düşünüyorum. Kayseri Samsun maçında da karşılıklı gol var. iki buçuk üst ve iki üç gole gitmiştim. Ben bir bir skor bekliyordum. Kayseri maçı iki bir kazanmasını bildi. Bunda da başarılı olduk. Vermiş olduğumuz tüm tahminler geldi. Fatih Karagümrük Ankaragücü maçında da karşılıklı gol var bekliyorum demiştim. Ana bahsim buydu. Maçın aynı zamanda iki buçuk üste taşınmasını bekliyordum. Maç bir birde bitti. Ana bahsimiz gelmiş oldu böylece. Alanya Hatayspor maçında üstüne basa basa da vurgulamıştım. Ana kuponlara asla ve asla girmez. Ben bu maçı kesinlikle hiçbir kuponuma koymam diye üstüne basa basa da söylemiştim. Maç zaten de sıfır sıfır bitti. Evet, salı gününe gelelim. Hızlı hızlı. Fazla vaktinizi almayacağım. Toplamda üç tane salı gününden, üç tane de çarşamba gününden maçım var. Kısa kısa anlatacağım. Öncelikle Telegram grubumuz iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Yeni bir arkadaşımız başladı. Başarılar diliyorum. Ücretsiz grupta şu anda maç vermeye başlayacak. Umarım çok güzel olur. Dün paylaşmış olduğu bir tane kuponu başarılı oldu. Umarım bundan sonra da devam eder başarılarına.
Ee, Cuma günleri de tamamıyla oradayız. Hepinizi bekliyorum. Ücretli gruplar için de bilgi almak isteyenler katıl tanıtım videomuz var. Oradan oraya izleyerek bilgi alabilirler ya da bana özelden ulaşıp Telegram'dan ya da Instagram'dan ulaşıp detaylı bilgi alabilirler arkadaşlar. İkisinin de linklerini yorumun altına bırakacağım. Evet, hızlı hızlı başlayalım. İlk maçımız, bu arada maçların üçü de saat yirmi ikide Salı günü. Ee, çok emin olamadım ama birazcık da yüksek risk, yüksek orana gitmek istedim. Şöyle, Panathinaikos Braga maçı arkadaşlar. Şimdi ilk maçlar, ilk maçta sonlara doğru yediği bir golle iki bir gibi bir skor avantajıyla Panathinaikos'un konuk olacak Braga burada ne yapacak diye düşünüyorum. Şimdi Panathinaikos'un burada bir kere gol atma zorunluluğu var. Ama Braga oyunu tutmaya çalışacaktır arkadaşlar. Çünkü Yunan takımı kendi evinde farklı oynuyor. Seyircisi önünde farklı oynuyor. Braga burada biraz frene basacaktır. Oyunu tutmaya çalışacaktır. Ee, bir kere burada benim ana bahsim çok düşük kalacak ama yani bir kere burada ben çok böyle aman aman gollü bir maç beklemiyorum. Bu maçın en ideali, en garantisi üç buçuk altı olacaktır. Gollü maç beklemiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda da Braga'nın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bunun da oranı bir otuz dört. Bir de bizde şöyle bir şey var. Hani handikap birden iki derseniz bu da aynı anlama gelir. Çifte şans anlamına gelir. Bunun da oranı bir otuz yedi. Dediğim gibi çok gollü bir maç beklemiyorum. İlk yarısı bence sıfır sıfır. Belki bir tarafta bir taraf atarsa bir sıfır. Yani ilk yarı bir buçuk alt bence ideal olacaktır bir yirmi altıdan. İkinci yarı maç açılır diye düşünüyorum. Aslında aklımdan geçen sefer ilk yarı sıfır sıfır, ikinci yarı goller gelir diye düşünüyorum. İlk yarı bir buçuk alt bence çok ideal. bir yirmi altıdan her kuponlara girebilir. İkinci yarı daha çok gol olur. bir seksen üç gibi de güzel bir orandan risklidir. Ama ikinci, üçüncü, dördüncü alternatif kuponlara ya da sisteme yapıştırıp geçebiliriz arkadaşlar. bir seksen üç bence güzel bir oran. Yanıltmaz diye düşünüyorum. Dediğim gibi ilk yarı biraz tutacaklardır birbirlerini çünkü golü yiyen tarafın geri dönüşü yok. Özellikle de Braga atarsa bu sefer maç üç bire gelecek. Dolayısıyla Panathinaikos'un da e, tura geçme şansı oldukça azalacak. Bence temkinli başlayacaktır ilk yarı. Açılacaksa da ikinci yarıda altmış beşten sonra yetmişten sonra goller gelir diye düşünüyorum.
Ee, aynı zamanda da bu an burada maçın karşılıklı golda kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben bir kere burada hani olursa da bir bir olur diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi ben bu maça ana kuponlarıma koymam. Alırsam da ikinci yarıda daha çok gol bir seksen üçten sisteme ya da tekli olarak değerlendirebilirim. Bir diğer maçım Young Boys Maccabi Haifa. İlk maç beklenildiği gibi alt bitmişti. Ama böyle de beklenmiyordu. sıfır sıfır bitti arkadaşlar. Ee, böyle de ben, ben de böyle beklemiyordum. En azından maçlar böyle bir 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 gol olur diye düşünüyordum. Maç sıfır sıfır bitti. Ee, şimdi burada Young Boys'un sahası suni için. Maç biraz daha hızlı olacaktır. Biraz daha böyle hareketli olacaktır ama gene ben, bana sorarsanız gene kısır geçecektir. Burada e, golü yiyen tarafın dediğim gibi çevirmesi biraz riskli olacak. Turu geçme şansı riskli olacağından gene temkinli bir futbol bekliyorum. Bunu da ben gene <clears throat> ana kuponlarıma asla ve asla almam. Çünkü oranlar çok düşük. Bu oranlardan kuponlara ben almam arkadaşlar. Sizleri bilemem tabii. İlk yarısından ben fazla gol beklemiyorum. sıfır sıfır gene aklımdan geçen skor. Ha, bir taraftan bir tarafa alırsa da bir sıfır ancak olur diye düşünüyorum. İlk yarı bir buçuk alt, bir otuz iki. Maçın gene çok bol gollü geçmeyeceğini düşündüğümden kaynaklı üç buçuk altta bir yirmi altı. Yüksek oynayacağınız kuponlara kupon tamamlama adına daha doğrusu söyleyeyim değerlendirilebilir. E, maçın aynı zamanda Young Boys tarafından kazanılmasını bekliyorum. En kötü Young Boys yenilmeyecektir diye düşünüyorum. Burada ana bahsim yoktur arkadaşlar. Az önce de Braga maçında da ana bahsim yok söylediğim gibi. Burada da ana bahsim yoktur arkadaşlar. Gene aklımdan böyle bir bir gibi bir skor geçiyor. Bunun da oranı bir kırk dokuz. Değerlendirmek isteyenlere bol şans. Ama ben burada neyi değerlendiririm? Maç sonucu sıfır. üç otuz bir oranıyla değerlendirilir. Tekli ya da sistemli arkadaşlar. İsterseniz zaten böyle şimdi az önce biraz sonra da Galatasaray maçını da söyleyeceğim. Bunu da yüksek bir orandan bir şeyler alabiliriz. Bunu da ne yapabiliriz? Üçünü de sistem yapabiliriz. Ama Galatasaray'da ana bahsim var. Evet, ilk maçı temsilcimiz üç iki gibi bir skorla kazanmasını bildi. Beklediğimiz gibi mi oynadı Galatasaray? Hayır. Beklediğimiz gibi oynamadı. İşin doğrusunu konuşalım. Galatasaray son üçüncü golü biraz böyle şansının da yaver gittiği şekilde bence kazandı. Ama sonuç itibariyle yüzümüz güldü. Galatasaray'ımız kazandı. Biz o gün ne almıştık? Karşılıklı gol var ve iki buçuk. Zaten kale maçında karşılıklı gol vardı. Ben aynı şekilde gene burada bu maçın da karşılıklı gollerle iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum.
Galatasaray'ın burada gene yenmesini bekliyorum kendi evinin evinde Molde'ye. Molde güzel takım arkadaşlar. Yani o kadar böyle oranların gösterdiği gibi çok da böyle Galatasaray bir kırk beş oran verilmiş ama ben Molde'ye biraz haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Ben biraz daha yüksek bir oran bekliyordum. En azından bir yetmiş beş bir seksen bandında bir oran bekliyordum Galatasaray galibiyetine. Ama bir kırk beş vermişler. Evet, burada ana bahsim nedir arkadaşlar? iki buçuk üst olacak. Yani ben burada en az Galatasaray'dan iki tane gol bekliyorum. Molde'den de karşılık vermesini bekliyorum. Ne, ne, ne yapıyoruz bu zaman? Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştiriyoruz. bir seksen dört gibi bir oran. Hemen şimdi burada canlı canlı sistem iki üç yapacağız. Ne yapıyoruz? Panathinaikos Braga maçı ikinci yarı daha çok gol olur. bir seksen üç. Young Boys Maccabi Haifa maç sonu sıfır üç otuz bir. Galatasaray Molde karşılıklı gol var ve iki buçuk üst bir seksen dört. iki üç sistem yapıyoruz arkadaşlar. Bakmadım oran nedir, nasıldır. iki üç sistem, bu bizim YouTube kuponumuz olsun. Maçın aynı zamanda da gönlümden geçiyor arkadaşlar. Galatasaray'ın kazanmasını bekliyorum. bir ve bir buçuk üst bir yetmiş. Biraz daha riske gidelim. Çünkü Galatasaray zaten ben buradan Galatasaray'dan iki tane gol bekliyorum. Bunun oranı bir elli. iki tane gol bekliyorum. Molde de destek verirse verir büyük ihtimalle. Vermese bile Galatasaray üçüncü golü de bulur ben de, bence. bir ve iki buçuk üst iki on beş oranıyla da tekli ya da sistemde denenebilir. İlk yarısında gol ve goller bekliyorum. İlk yarıdan Galatasaray'dan mutlaka gol bekliyorum zaten. Bunun da oranı bir elli. Her türlü kupona girebilir. Bunu ben de değerlendireceğim. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Bu arada Galatasaray maçının skorunu bilen herkesi zaten bu ay bitmek üzere. Herkesi bir sonraki ay yani Eylül ayında ay sonuna kadar ücretli grupta misafir edeceğim arkadaşlar. Galatasaray maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ay sonuna kadar misafir edeceğim. Eylül ayında zaten gruplar değişecek Eylül ayında. Herkesi bekliyorum yorumlara. <clears throat> Evet, çarşamba günü maçlarına geçelim. Üçü de gene saat yirmi ikide Kopenhag Rakow.
Arkadaşlar Kopenhag ilk maçı bir sıfır kazanmıştı. Kopenhag'ın Rakow'a göre daha böyle bir tecrübeli olduğunu düşünüyorum. Avrupa arenalarında daha fazla boy gösterdi. Bence burada da gene Kopenhag yenecektir. Oran da güzel. bir kırk üç bir oranı var. Oranı nasıl arttırabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki cambazlık yapıyoruz arkadaşlar. bir kırk üç oran aslında yeterli diyenler alabilirler. Yurt dışında bu bir altmış bir altmış beş bandındadır. Biz de nasıl bir cambazlık yapabiliriz? Çok böyle gollü bir maç beklemiyorum. bir ve dört buçuk altla bir altmış yedi gibi bir oranla bir oranı biraz daha yükseltebiliriz. Ama benim buradaki ana bahsim Kopenhag'ın düz kazanır olacak. Bir diğer maçımız saat gene yirmi ikide P S V Rangers. Hatırlarsanız ilk maçta da söylemiştim. Ee, Rangers taş gibi takım. Sağlam bir takım. O kadar böyle oranların gösterdiği gibi P S V'nin ağır favori olduğunu düşünmüyorum. Ki nitekim de beni yanıltmadılar. Biz de orada zaten karşılıklı gol var ve iki buçuk üst almıştık bugünkü kuponumuzda. Aynı şekilde de iki iki gibi sonuçlandı. Burada da aynı. P S V e, kazanırına kaç vermişlerdi? Bir bakayım hemen. Notumu almışsam. Üzgünüm, notumu, notlarımı almamışım. Neyse. P S V'nin kazanırı gene fazla bir oran açılmamış. Yüksek bir oran, düşük bir oran açılmış, özür dilerim. Ama ben yine de haksızlık yapıldığını, Rangers'ın da mutlaka burada gol bulabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda da P S V'den de iki tane gol bekliyorum. Benim buradaki ana bahsim ev sahibinin iki tane gol atarı olacak. bir otuz yedi gibi bir oranı var. Siz de benim gibi düşünüyorsanız ev sahibi iki tane atar, Rangers'la mutlaka karşılık verir, bu maç karşılıklı gol olur diye düşünüyorsanız karşılıklı golü tek başına almayın. bir elli dört gibi bir oranı var. Oranı arttıralım. K G ve iki buçuk üst bir yetmiş beş gibi de bir oran alalım. En azından yüzde elliye yakın bir fazla bir oran alalım. Zaten düşük misli oynayacağız. Düşük misli oynadığımız için de yüksek orana gidelim. bir yetmiş beş gibi bir oranı var. Benim buradaki ana bahsim ama ev sahibinin iki tane gol atarı olacak. İlk yarısından da gol ve goller beklediğim bir maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur. Maçın aynı zamanda tabii ki P S V kazanabilir mi? Elbette kazanabilir. Kendi sahasında çünkü seyircisi önünde farklı oynuyor Hollanda takımı. Kazanabilir tabii ki. Ee, taraf bahsi oynamak isteyen arkadaşlar, ben bulaşmam bu maça çünkü taraf bahsine kolay kolay. Gollere yönelmek en mantıklısıdır diye düşünüyorum. Taraf bahsi oynamak isteyenler P S V kazanır. Oranı birazcık daha artırmak isteyense bir ve bir buçuk üstünde alırlarsa bir elli iki gibi bir oran alırlar. Ama tekrar söylüyorum, ben bu maçta taraf bahsine bulaşmam. En güzeli gollere yönelmektir. Bu maç golle geçmeyecekse hangi maç golle geçecek arkadaşlar?
Yine bir diğer maçımız, ana kuponları asla ve asla almam. Çünkü düşük oran arkadaşlar. Gollü geçmeyeceğini düşündüğüm bir maç. Saat yirmide, yirmi ikide özür dilerim, Antwerp A E K maçı. Şimdi hatırlayın. Antwerp ellinci dakikada on kişi kalmasına rağmen maçı bir sıfır kazanmasını bitirdi. A E K evet zorladı mı? Evet, bir sürü pozisyona da girdi. Fakat biraz beceriksiz, biraz şanssızlık maalesef gol atmayı başaramadı. Şimdi burada nasıl olacak? Şimdi şöyle bir senaryo olacak arkadaşlar. <coughs> A E K'in <clears throat> mutlak gol bulması lazım. Peki Antwerp buna izin verecek mi? Nasıl olsa bir sıfır önde. Antwerp öncelikle maçı amacı tutmak olacaktır. İlk hedefi budur. Gol yemeden maçı bitirmek. Çünkü sıfır sıfırda işimize yarar. Ha, bir tane bile yesek bir bir uzatmalara gider. Gene işimize yarar. Dolayısıyla burada atanın kazanacağı bir maç olacaktır. Özellikle de Antwerp golü bulursa maç iki sıfıra geleceği için A E K maçı çevirebilmek için elinden geleni yapar ama Antwerp buna izin vermez. Dolayısıyla <clears throat> atanın kazanacağı bir maç olacaktır. Ana kuponları asla ve asla önermiyorum. Çünkü maçın düşük skorla bitmesini bekliyorum. İlk yarı bir buçuk alt, üç buçuk alt çok komik oranlar açılmış. İlk yarı bir buçuk altıya bir yirmi beş, üç buçuk altıya bir on sekiz. Ben bu, ben bu oranlara oynamam arkadaşlar. Ha, alacaksanız da iki buçuk altından risk alalım ama riskli midir? Tabii ki risklidir. Çünkü ilk, ilk maç bir sıfır, bir bakarsınız iki bir ile sonuçlanabilir. Dolayısıyla iki buçuk alt risklidir. Alınacaksa üç buçuk alt bence sağlam olur. Ama ben almam. Çünkü oran çok düşük. Bu oranlarla oynanmaz. Yani yurt dışından oynayan arkadaşlar bizde bir on sekiz, orada bir yirmi iki, bir yirmi beş bandındadır. Onlar için tabii ki kıymetli bir oran. Kupon tamamlama adına değerlendirebilirler. Dediğim gibi arkadaşlar sıkıcı bir maç olacaktır. Sıkıcı bir maç olacaktır. A E K atmaya çalışacak. Antwerp buna izin vermeyecek. Golü bulanın maçı kazanacağı bir şey olacaktır. Belki Antwerp, özür dilerim, A E K erken dakikada bir gol bulursa ikinci golü atabilmek için saldıracak. O sırada ya yiyecek ya atacak. Dolayısıyla bu maçın ben iki buçuk altta kalacağını düşünüyorum ama risklidir. En sağlam üç buçuk alttır. Buna da oran yok. Hiçbirinize de bunu oynamanızı tavsiye etmem. Alınacaksa iki buçuk altın riski alınsın. üç buçuk altın riski alınmasın.
Evet arkadaşlar, maçlarım bu kadar. Tekrar hatırlatayım. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Ücretsizdir. Cuma günleri tamamıyla oradayız. Ücretli gruplar içinde bilgi almak isteyenler tanıtım video, katıl tanıtım videomuz var. Onu izleyerek ya da bana özelden Telegram'dan ya da Instagram'dan ulaşabilirler. İkisinin de linkini aşağıya bırakacağım. Arkadaşlar kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Çok zor değil. Sol tarafta abone ol tuşu var. Sağ tarafta zil işareti var. O zil işareti tıklayacaksınız ki bildirimleri açıp bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Unutmayın, bir beğeni bir de nokta dostu bir yorum bırakmanız harika olacaktır. Galatasaray maçının skorunu bilen herkesi Eylül ayında ücretli Telegram grubunda ay sonuna kadar ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.